Ne istiyorsun kızım? Ben sana mama verdim. Mama verdim kızım. Bir daha mı istiyorsun? Üşüdün mü bugün? Soğuk değil mi? Çok mu soğuk hava? Güzel kızlarım benim. Tarçınım. Tarçın. Tarçın. Aslında sabah kahvaltı etmiştiniz değil mi annem siz? Tarçın ve Tekir. Kapının tozunu alayım diye açtım ama bir daha mama istediler. Doymuyor benim kızlarım. Sabah hepsi kahvaltı yaptı. Bütün mahallenin kedileri. Bunlar tabii çok özel oldukları için nazlarını çekiyorum. Değil mi Tarçın? Tarçın. Tarçın. İşte. Nereye? Hadi sen yalnız yiyemiyorsun. Diğerleri de çağırıyorsun. Onlar sabah doymuşlar. Çağır çağır. Tekir. Toz alalım dedim. Kapının tozunu alalım derken yine borçlu çıktım ben bunlara. Güneşleniyorlar karşıda. Hava güzel, güneşli.
Bunlar mahallenin bereketi. Tabii kimse mama vermiyor, su vermiyor. Çoğu istemiyor. Bunların nasıl bir güzellik olduğunu bilseler. Tarçın, yolun üstüne mi oturdun annem? Keyfin yerinde mi kızım? Şimdi araba geçecek, gel. Gel. Tarçın. Ben gidiyorum. Tarçın. Markete gidiyorum, gelecek mi? Heh, biraz oradan ye. Tarçının kalanlarını topla. Tarçın. Gel kızım. Buraya taşındığımda ilk kapıma gelen Tarçın Tekir'di. Bir süre evde baktım. Daha sonra bir yerlere gittiğim zaman evde olmadı. Tabii o da ev hayatını pek sevmedi. Daha sonra yine dışarıya saldım ama her gün bakıyorum. Bakımlarını yapıyorum. Sonra Tarçın geldi. Tarçın daha uysal, daha samimi, daha sırnaşık bir kedi. Kendini zorla sevdiriyor. İleride köpeklerimiz var. Köpeklerimize sevgiyle bakıyoruz. Sokağa girdiğimde caddeden gelirken alışverişlere hemen geliyorlar. Tekir. Tekir. Kızım. Güzel kızım benim. Tekir'i daha çok seviyorum. Onun yavruları vardı. Yavruları gözlerinden hastalanmıştı, ölmüştü. Şimdi kısır olduğu için artık yavrusu da olmuyor.
Değil mi kızım? Zaten bu sene Mart ayı da Ramazan'a denk geldiği için kedilerimizin aşk hayatı yok. Değil mi kızım? Tespih çekecekler. İbadet yapacaklar bu Mart ayında. Değil mi kızım? Aşk maşk yok. Sokaklarda gezmek yok. Değil mi kızım? Takke takacağım kafanıza. Birer tesbih. Sadece dua edeceksiniz kapıda. Değil mi kızım? Değil mi annem? Öyle erkek kedilerle görüşmek yok. Tabii Tarçın için söz veremem de. Tarçın biraz şımarık. Değil mi kızım? Tarçın. Gel. Gel. Seni çağırayım. Tamam kızım, seni çağırayım. Tarçın'ı sevmiyorum ben zaten. Seni seviyorum. Sen benim ilk göz ağrımsın. İlk seni tanıdım ben burada. Tarçın sonradan geldi. Hiç umurunda değil bak, umursamıyor. Gördün mü? Karnı doydu. Canım benim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum kızım. Seni daha çok seviyorum. Tamam, seni çok seviyorum kızım ben. Çok seviyorum seni anneciğim. Güzel gözlüm benim. Sabah kalktım mı perdeleri açmadan evde benim dolaştığımı hissediyor. Hemen miyavlıyorlar. Hemen kapıya, hemen cama geliyorlar. Ben hangi odada olursam onun camına tırmanıyorlar, tırmalıyorlar. Anneleri güzel yemek yaptığı zaman kokuyu alıyorlar, hemen cama çıkıyorlar. Değil mi kızım? Tavuk, balık ağızlarına göre bir yemek olduğu zaman hemen cama geliyorlar. Değil mi kızım? Tabii anneleri de kendisi yemeden önce onlara veriyor. Canlarım benim.
<laughs> Kedi senin mi?
He? Kapıda bakıyorum, ben bunları çok seviyorum.
Çok tatlı ya.
Bütün mahallenin kedilerini.
Ne güzel, iyi yapıyorsun, sevap.
Evet. Onların duası yetiyor. Tekir çok tüy döktün annem. Uçuştu hepsi havada. Tarçın. Gel. Yeşil gözlüm gel. Gel, seni de seviyorum gel. Tarçın. Kahve kokulum gel. Tamam, seni seveceğim seni. Seni seveceğim. O gelmiyor. O gelmiyor annem.
O gelmiyor kızım. Tamam. Tamam. Hapşırıyorsun sen. Üşütün mü? Ha? Üşütün mü annem sen? Güzel kızım benim. Tekirim benim. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Kapatıyorum kapıyı. Gelen var mı içeriye? Tarçın, kapıyı kapatıyorum. Kapı kapanıyor. Vize almadan içeri giremiyorsunuz. Tamam mı? Süpürge tutacağım daha. Tarçın. Süpürge tutacağım. Geleceğim mi? Yardım edeceksin mi? Bugün market yok. Marketi dün hallettik. Bugün biraz temizlik yapalım, biraz iş yapalım, biraz yemek yapalım. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Tarçın diyor ki beni sev, boş ver ona, laf atma diyor. Boş ver Tarçın'ı diyor. Değil mi kızım? Boş ver onu. Kedi otu alacağım ben size. Tohum alacağım, ekeceğim saksılara. Tamam mı? Sindirim zorluğu çektiğiniz zaman yersiniz. Tarçın gidiyorum, hadi görüşürüz. Tarçın. Hadi görüşürüz. Gittim ben. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tekir karşıya geçti. Arabanın üzerine. Orada güneşleniyor. O adam da hayvanları hiç sevmiyor. <laughs> Her seferinde bana saydırıyor. Kedilere de saydırıyor. O da inat için gidiyor, onun arabasının üstüne çıkıyor. Tekir. Tekir. Uyku vakti.